İzlekler Yayınları'nın sunduğu Resmi Görmek programından herkese merhabalar. Şimdi nerede miyiz? Şimdi Wölfflin'in kitabındayız. Yani sanatın temel kavramları. Evet, bir sanat tarihçi öğrencinin ilk başta yüzleştiği kitaplardan birisi ve ilk başta belki kolay, eskimiş bilgiler gibi gelirken aslında sanatın temelini kavramada tam bir yol gösterici. Neden mi? Çünkü biz ne yapmıştık? Biz perspektifle ilgili bir takım çözümlemeler, analizler gerçekleştirmiştik. Bunu bence gayet güzel hakkını vererek anlatan Hans Belting'den aktararak yapmıştık ve sanatı görme yolculuğundan optik olan kısmına kadar gelebilmiştik. Ve şimdi sanat yapıtına doğru gittikçe geliyoruz. Ve tabii orada durumlar çok karmaşık olacak, kavramlar çok fazla olacak. Ama şimdi ona gelene kadar biz zihnimizdeki o tamamlama isteğini yerine getirmeye çalışalım. Ve resimlere yakınlaşmaya çalışalım. Portre dahi olsalar, tanımadığımız bir asilzade bile olsa, o kültüre yabancı bile olsak bir resmi anlayabiliriz. Çünkü resmin temel kavramları, çizgisi, desen, renk, form hemen hepsi aslında onun dilini oluşturuyor. Yani resmin dilini bildikten sonra onun kültürel olarak ne anlatmak istediğini de görsel olarak gördüğünüz kadarıyla yetinebiliyorsunuz. Ama daha da derine gidip o ezoterik anlamlar nelerdir? İşte boştaki o mitolojik anlamlar, ikilemler nelerdir? Öğrenmek istiyoruz da diyorsanız onun için de ayrı bir yöne doğru evrilmek zorundasınız. Evet, biz şimdi o zaman yapmak istediğimizi, başarmak istediğimizi yapalım ve bugünkü programımızı tamamlayalım. Evet, şimdi nasıl Alberti bizim için perspektifte bir numaralı kişiyken bize yaptıklarıyla tamamen bir perspektif algısı nedir deneyleriyle sunmuşken, Brunelleschi de vardı biliyorsunuz. O da bir sanatçı olarak bu işi kotarmışken şimdi bizi tabii ki bu resmin oluşumunda biz basamağımız Dürer olacak. Dürer'in çizgi boyutu elbette yaşadığı dönemdeki çizgi ağırlıklı bir sanat olması nedeniyle de Dürer resmen o dönemde bir peygamber gibi davranıyor ve bununla ilgili biz bazı analojiler de yapmıştık. Ama Dürer'in çizgisel olanı olan yatkınlığı Yine tabii ki ilerici bir boyut dönemine göre nasıl dönüşüme uğruyor? Nasıl Dürer'den çıkan, o gelişmeden çıkan başka bir gelişme nasıl oluyor? Bu da Leonardo da Vinci'nin fikirleriyle oluyor. Aslında uygulamacı olan kişinin resmi nasıl ele aldığının ne kadar önemli olduğunu anlıyorsunuz. Mesela Dürer'deki Leonardo da Vinci'nin söylediği resim üzerine incelemelerinde ressamlara şekille ilgili kuşatma, çizginin şekille ilgili kuşatmasında uyarıyor, ihtar ediyor. Diyor ki bu şimdiye kadar Leonardo ve 16. yüzyıl için ileri sürmüş olduklarımızla bir çelişme gibi görülüyor. Çünkü 16. yüzyılda ileri sürülen aslında daha öncesinde Leonardo tarafından tam böyle bir kuram boyutunda değil ama bir resim görüşü açısından öne sürülmüş. Leonardo'nun söylemek istediği tabii ki bir plastik dil değil, sadece bir teknik. Onun içinde şunu söylemek istiyor daha sonrasında. Resmin çizgileri, dış çizgilerini yaparken diyor biraz da siyahla yapın, gölgesel yaparsanız daha iyi olur diyor ressamlara. Gerçekten de yani boyayla bunu yaparsanız, çizerek değil boyayla bunu bir katman olarak, gölgesel bir boyut olarak, Özkan Eroğlu'nun dediği gibi plastik bir iz olarak gerçekleştirirseniz bu daha iyi olur. Bu daha iyi olur ne demek? Onu da biraz açalım. Ve şurada mesela öyle bir ayrıma biz çok sık denk geliyoruz. Evet, <clears throat> Bronzino'nun soldaki Bronzino'nun bir kraliçe ve oğlu ve Velázquez'in Marta Nedime o tablodan alınmış bir resim veya bu da ayrı bir resim olabilir. Ona bakmak gerekir. Mesela burada işte analojik bakarsak biz burada anlatmak istediğimiz tabii ki Wölfflin bunları çok fazla uzatıyor. Onun için çok hayranlık verici şeyler olduğu için. Ama biz işimize yarayanı alalım burada. Evet, mesela burada baktığınız zaman Bronzino'nun bu resminde ne görüyoruz? Aslında sol tarafta bu kişiyi biçimlendiren bir Desen geometrik olabilir, böyle şey daha çok oryantal olabilir. Bu ikisi de Güney sanatının ressamı bu arada, onu da söyleyelim. Ondan dolayı bu melez, doğuya yakın motifler kullanılmış. Ama biz burada motiflerden bahsetmiyoruz. Biz burada resmin gerçekten soldakinin bir o süslemeci detaylarla oluşturulan bir kadın figüründen bahsediyoruz. Gayet kesin hatlarla oluşturulmuş, tıpkı Dürer'deki gibi, yani her şey belirlenmişlik sınırı içinde gerçekleşiyor. Bu gerçekten oldukça önemli. Mesela başka başın çiziliş tarzı, yüzeyler ve çizgilerin adeta madensel bir nitelikte oluşu. Bu o elbiseyi kastediyor madensel derken. Yani çok katı bir şekilde yapılmış. Ressam hiçbir şekilde nesnellikten ayrılmamış ve bence gerçeğin daha da gerçeğini, daha da dik durunanı, dik duruşu olanı göstermiş. Yani gerçeğin de daha çok gerçeğini göstermiş bu anlamda. Evet ve Velázquez'e baktığımızda süslerin kendisi değil, tümünün pırıldayan bir görüntüsü, değil mi? Bu süslerin hepsi değil ama bu resimde tamamen tamamen aslında bir pırıltısını görüyoruz. O oldukça önemli bence. Bu resmi tekrar açmaya çalışırken biraz zorlanıyorum. Evet. Evet, hemen gördüğünüz gibi buradaki sağdaki Velázquez'in Nedime'sinde ki bir pırıltı var. Yani bir yansıma var. O kadar farklı ki bu tavır. Yani gördüğün aslında ikisinde de optik bir bakış var. Ama Bronzino'nunki daha çok dokunsal. Yani abartılı, yani dokunarak hissedilebilen şeyi bize göstermeye çalışmışlar. Daha gerçekçi kılmaya çalışmışlar. Ama Velázquez'in Nedime'sinde bu kesinlikle yer almıyor. Burada renklerin böyle titreşimi, ışığın renkle buluşup o titreşiminin elbise üzerindeki etkilerini görüyoruz, değil mi? Yani Titreşimle, ışıkla elbisenin titreştiğini, kıpırdadığını, daha hareketli olduğunu, daha ifadeyi ön plana alan bir şekilde olduğunu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi aslında bir resim tabii ki çizgisel de olabilir ve gölgesel de olabilir ama ikisi arasındaki fark tamamen bir sanatçının üslup farkı. Yani o üslubu sürekli hangi üslubu dile getiriyorsa o üslupla diğer sanatçıyla bağ kuruyor. Dürer'le mi, Leonardo'yla mı, işte Bronzino, Velázquez'le bir bağ kurabiliyor mu vesaire. Bunu biz her zaman sanatçının üslubuyla yerine getiriyoruz. Yani üslup dediğimiz şey o sanatçının rengi, ışığı, biçimi nasıl dile getirdiği, yani nasıl bir teknikle buluşturduğudur gerçekten. Bunun için işte farklı üsluplar, farklı sanatçılar, bu varken bu da var. Neden diye sorduğumuzda bu çeşitlilik, işte Avrupa sanatındaki bu üslupsal çeşitliliğin tamamen bir sanatçı tercihi, sanatçının dış ekspresyonuyla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi hemen. Evet, burada da benzeri bir bakış söz konusu. Gördüğünüz gibi iki resim var yine bizi karşılayan, Wölfflin'in kitabından aldığımız. Burada da uzun bir açıklama yapılmış. Evet, bir sanatçı sağ tarafta resim yaparken atölyesi, ikisi de birbirine benzeyen bir şekilde görünüyorlar, değil mi? Yani konum olarak, yapılma konusu olarak da aynı ama biri dediğimiz gibi bir Dürer çizgisi var. Yani çizgilerin netleştiği, şeklin çizgiyle var olduğu. Tabii çizginin önemli olduğunu her zaman söylüyoruz ama çizgi bir süre sonra resmin oluşumu noktasında artık yerini belirsizliğe bırakıyor. Zaten çoktan bırakmış olan resimleri inceliyoruz biz. Gölgeselliğe bırakıyor. Evet, bu da oldukça, yani bu bir ilerici atak aslında. Yani ilerici resmi ilerletmiş sanatçıları bu konuda İleriye taşıyan etkenlerden biri. Bizim bu analojik bakışımıza baktığımızda sanatçının dış ekspresyonunu tanımladığımızda çizgisel olduğunu, kesinlikten sol tarafta özellikle kesinlikten yana olduğunu, bu ışık konularını çizgiyle kotarmak istediğini gösteriyor. Bu soldaki resimde bunu tümüyle, önde de bir aslan var biliyorsunuz. Kompozisyonun planlanması, her şey tamamen sembolik öğeler de var. Bir vanitas kafatası var görebilirsiniz. Bu Dürer'in bir resmi, Hieronymus'un hücresi diye. Evet, diğeri de Ostade'nin resim ve ressamın atölyesi. Ama diğerinde artık o hani bizim hep söylediğimiz o gölgesele doğru evrilme, işte o ışığın tek bir kaynaktan gelip bir hepsi ile birlikte bütün o sanatçı ressamın arka tarafında göze takılan bir oyuntu var. Oradan başka bir gölgeye geçiyor ve sonra diğer taraflar ışık halinde. Yani ışığın girişini, o hareketi, belirli bir hareketin uygulandığını bu resimde çok net bir şekilde görmekteyiz. Yani bu Dürer'deki o perspektif anlayışına dayalı o sıkı sıkı inanmışlık burada artık kendini bırakıyor. Sanatçı kendi kararını veriyor ve burada bir resim atölyesi olarak tasarladığı bir mekanda kompozisyonunu yapıyor ve doğa ışıkla artık bir hemal oluş var. Işığın nereden, nereden girmesi açısı, işte o şekilleri aydınlatıp karanlıkta bırakması, o karşıtlıklar burada belirgin bir şekilde görülüyor. Zaten ne demiştik? Wölfflin tamamen karşıtlıklardan beslenen bir kuram yaratıyor. Aslında bir kuram boyutuyla irdelersek Wölfflin'de hep karşıtlıklar aramalıyız. Açık ve demeyiz. Açık dediysek koyu. Yani o açıdan birbirleriyle bakışım sağlıyorlar mı? Sağlıyorlar. Ama birbiriyle bakışımlı resimlerin de birbirlerine zıt olduğunu düşünmememiz gerekir tabii. Evet. Bu resimle ilgili söyleyeceğimiz bilgilerimizi paylaşalım. Evet.
Teknik çizgi ağırlıklıdır demiştik. Ve biz iyi olan diyelim, yani zamanına göre daha iyi olan Ostade'nin resmiyle ilgili konuşalım. Nesnelerin maddelikleri henüz belliyse de bunlar adeta nesneler üstü bir etki içinde erime yolundadır. Yani aslında biraz biraz o empresyonizme olan yakınlaşmayı da görüyoruz. Görüyorsunuz tabii bir de şunu görüyoruz. Sanatçıların üslubu yani bir dönem bu tarihsel olarak gelişmiyor. Sanatçılarda ufaktan ufaktan bu eğilimler oluyor ama kuramsal bir netliği tabii ki sonradan sanat tarihi bilimi oluştuğunda bir araya getirildiği için bu sanatçıların bu sanat tarihi diskuruna uymalarına imkan yok. Sanatçılardan çıkan bir sanat tarihi var çünkü. O yüzden bu sanatçıların işte dediğimiz gibi Ostade'nin demek ki ışığı bu şekilde daha romantik bir şekilde ele alması, belirsizliğe bırakması ve birazcık da işte aslında tabiatı birebir gördüğünü işte optik olanla olan o şeyi hemen devreye sokmadan biraz da doğayla birleşik bir şekilde inceliyor olmalarını gerektiriyor. Ki öyle. Çünkü ne zaman perspektif hala devam ediyor. Perspektifin devam etmesi bir tekniğin devam etmesi ve bu tekniğin gördüğün şeyleri bu tekniğe göre yorumlamak. Yani bunun babası da Dürer'di. Dürer'in çizimleri, Dürer'in kuramı, Dürer'in yaptıkları artık yavaş yavaş bakışlı dersek artık diğer sanatçılar tarafından aynı şekilde hemen hazırlop bir şekilde alınmıyor ve bunu kendi derin düşüncesiyle buluşturuyorlar. Yani bir empresyonu ekspresyona götürmeye başlıyorlar. Onu söyleyebiliriz. Ve bence gerçekten bu iki resim üzerinden bizim geçirmemiz gereken önemli bir kavramlar silsilesiyle buluştuk, değil mi? Onu bir hazmedelim o zaman. Düşünelim. Başka eğer varsa öyle konuşulmasını istediğiniz, konuşmak istediğiniz görseller iletebilirsiniz. Onlar için de plastik filozofinin bakışından ve bu kaynaklarımızdan hareketli bir şeyler belki söyleyebiliriz. Ben açıkçası alıyorum böyle şemamı. Bütün resimlere uygulamaya çalışıyorum ve bu bana bir yöntem olarak da gayet faydalı geliyor. Çünkü bir resmin üzerinden Bir geçtikten sonra zaman ve işte bulunduğumuz hayat koşturması da muhakkak ki sanatı her an hemen yaşamamıza engel olabiliyor. Ama biz zaman ayırıyoruz, zaman ayıracağız ve bunun peşini de bırakmayacağız. Ne zaman işte müzelere gittiğinizde, orada bir ruhunuzu dolaştırdığınızda diyeceksiniz ki işte ben böyle bu resmin dilini konuşuyorum artık. Resim de benim dilimi konuşuyor. Ve bunu anladıktan sonra da artık yapacak bir şey yok. Bence olmuşuzdur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yeni konularla, yeni görüşlerle, sevgilerle. Hoşça kalın.